Merhabalar. Çok yönlendirilen bir soru var. Daha evvel kısaca bahsetmiştim. Ameliyattan sonra çok ağrım olur mu? Bununla ilgili çok tedirginlik duyuyor hastalarımız ve bununla ilgili açıklık getirmek istiyorum. Ameliyattan sonra, meme ameliyatlarından sonra biz ameliyat esnasında memeye blokaj dediğimiz özel bir ağrı kesici madde enjekte ediyoruz. Ve ameliyatın hemen ertesinde hastamız bu bölgede çok ciddi bir ağrı duymuyor. Ameliyatın gecesine kadar bu ağrı kesiciyle idare ettikten sonra dört saatte bir ağrı kesicilerle bu ağrıyı yatıştırıyoruz. Ameliyatın ertesi günü spazm engelleyicilerle ve ağrı kesicilerle eve gönderip hastamızın üç dört gün sonra çok aktif hayata dönebildiğini izlemekteyiz. Tabii ki ağrıyı oluşturan diğer bir etmen kas altı veya meme altı yapılması ile ilgili. Kas altı birazcık daha ağrılı olabiliyor diyebilirim ama sonucunda uyguladığımız tekniklerle ağrıyı tamamen durdurabilmekteyiz.